Yazın kış lastiği almanın tam vakti. Hem ekonomik hem pratik. Hadi buyurun. Bu lastikler benim mevcuttaki kullandığım eski lastiklerim. Arkadaşlar, Lassa'nın Snowwise üç serisi iki bin on yedi imalatlı yüz doksan beşe elli beş R on altı seksen yedi H modeli arkadaşlar. Malumunuz biliyorsunuz lastikler dört sene beş sene sonra artık iyice sertleşmeye başlar. Karda buzda yolu tutmamaya başlar ve sizi sıkıntıya sokar. Dişleri, diş kalınlığı hala, e, yeterli seviyede. Lakin dediğim gibi lastikte sertleşme mevcut. Dolayısıyla ben de lastikleri yeniledim dostlar. Bu kez Lassa'nın abisi, Lassa'dan bence daha iyi Bridgestone BLIZZAK L M sıfır sıfır beş modelini aldım. Hemen gözünüze çarpan iki yüz beş elli beş R on altı. Benim eski modelim yüz doksan beş elli beş on altı idi. Bunu hangi araca kullanıyorum? Bunu kurye araca kullanıyorum. Ford Courier araca kullanıyorum. Ee, daha doğrusu kullanacağım. Kullanmadım. Ee, videonun da başında dediğim gibi, e, bunu yazın aldım. E, hem daha uygun oldu hem de dediğim gibi bol çeşidi yazın e, ekonomik anlamda çok rahat bulabiliyorsunuz. E, sağa sola sürter mi sorusunu hemen sorabilirsiniz bana. Arkadaşlar, e, kullanan, e, taksici abilerime, e, arkadaşlara sordum. Herhangi bir takmışlar. Hiçbir sıkıntı olmadığını söylediler. Yalnız sadece özellikle taksicilerde, eğer taksici arkadaşlar izleyen abilerim falan olursa, e, şunu bilsinler ki kilometrede zaten illaki bilirler. Kilometrede hafiften bir, e, fazla gösterme olabiliyormuş. Yani hızı fazla gösterme olabiliyormuş. Onun dışında içinde herhangi bir sürtme, e, lastiğin iç, e, çamurluğun içine herhangi bir sürtme, herhangi bir problem oluşturmuyormuş. Gönül rahatlığıyla alıp takabilirsin dediler. Ben de onlara güvenerek, e, Bridgestone BLIZZAK L M sıfır sıfır beş modelini iki yüz beş elli beş on altı doksan bir H modelini aldım. E, lastiğin yakıt değeri C sınıfı ve ıslak zeminde tutması da A sınıfı. Sesi ise yetmiş bir de-, e, desibel B sınıfı bir kış lastiği arkadaşlar. Blizzak'ı neden, e, tercih ettim? BLIZZAK sıfır sıfır beşi neden tercih ettim? Çünkü, e, geçen sene iki bin yirmi bir yılında ödül almış bir lastik. E, dediğim gibi Bridgestone'dan, Lassa'dan daha çok seviyorum Bridgestone'u. Çünkü daha önce, e, Renault dokuz Broadway'imde yıllarca, e, ilk lastiğim Bridgestone'du. Sonra Michelin'e geçtim. Bridgestone'dan çok çok memnundum yazlık modelinden. E, ama modelini tam hatırlayamadım. O zamanki serisi hangi seri çok bilmiyorum ama o yüzden tekrardan e, Bridgestone lastik aldım. Yazlık yine mevcutta e, arabama kullandığım lastik de e, Michelin'in Primacy dört serisi dostlar. Lastiğin desenine e, bakacak olursak aslında e, arası daha ayrık, e, daha keskin e, okları olan lastikler var. Onları daha çok seviyorum ama e, bunun deseni de e, bence gayet güzel. Bakın yumuşaklığına da bakacak olursak şöyle göstereyim size. Gayet öbürüyle, yani eskiyle kıyaslayacak olursak gayet yumuşak bir lastik. E, hemen yanak yumuşaklığını da göstereyim size. Yanak yumuşaklığı da arkadaşlar bakın gayet e, yumuşak ve konforlu e, olacağını tahmin ettiğim bir lastik. Eskiye bakacak olursak Lassa'ya, evet arasında dağlar kadar fark var. Siz hissedemiyorsunuz ama ben lastiğin taş gibi olduğunu hissediyorum. Zaten e, tırnaklarındaki sertliği de zaten anlatmama gerek yok. Yani e, aracın kışta e, yolda iyi tutunması için mutlaka kışlık lastiklerinizi e, dört yılda beş yılda bir değiştirmenizde e, kesinlikle güvenlik açısından önemli. Hele hele ki e, kış memleketinde arabaya biniyorsanız. Hani e, kıyı bölgelerinde karın yağmadığı bölgelerde hiç sorun yok. E, yazlıklarla kullanabilirsiniz ama mutlaka kış memleketinde e, karda, kışta on derecenin altında seyreden hava koşullarında mutlaka kışlık lastik kullanmakta fayda var dostlar. Lastiğin üretim yılı da bakın otuz altıncı hafta iki bin yirmi bir üretimi bir lastik. Yine tekrarlıyorum, Ford Courier için normalde yüz doksan beş elli beş on altıdır ama ben iki yüz beş elli beş on altı aldım. Kullananlardan e, taksici abilerime falan sordum. E, yıllarca kullanmışlar, hiçbir sıkıntı yaşamamışlar. iki yüz elli beş on altıyı Ford Courier'de gönül rahatlığıyla e, takabilirsin diye söylediler. Ben de ona güvenerek e, araştır, yaptığım araştırmalara göre e, lastik ebat tabloları var internette. O e, tablolara göre e, herhangi bir sıkıntı olmadığını gördüm. Etrafa sordum ve gönül rahatlığıyla e, BLIZZAK L M sıfır sıfır beşi de iyice araştırarak ödül almış bir lastik diye Bridgestone'u tercih ettim arkadaşlar. Peki arkadaşlar, böylelikle bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.